Hayat, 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 hayat ve işte hayat. Güzel bir hayat doğuyor bize, çağırıyor bizi yeni başlangıçlara. Bizi neşeli yarınları göz kamaştıran bir güneş büyülüyor bizi, sevinç ve yaşam veriyor. Hayat, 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 hayat ve işte hayat. Damarlarımızda güzel bir hayat. Bırakalım kaygımızı, neşe sarsın her yanı. Götürsün bizi bu hayat, baştan gören bir hızla. Bizi tüm özlemleri, neşe ve coşkuyu hayat. Hayat, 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 hayat ve işte hayat. Güzel bir hayat akıyor sakince, karşılık verelim, neşeyle verelim hayat. Hayat, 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 hayat.
Böbrekler.
Beyefendi, sürekli ayağıma bastığınızın farkında mısınız?
Bu kalabalığı hiç anlamıyorum. İnsanlar neden evlerinde kalıp televizyon izlemiyorlar ki söylesene.
Burada çok fazla yağ var. İlerlemek imkansız. Hop.
Ay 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 ay, bu da ne böyle?
Bu da ne böyle? Bu küçük bir amino asit. Yani ihtiyaç fazlası küçük bir protein.
Peki nasıl oluyor da yolumuzun üzerinde sürekli bizi engelleyen küçük parçalar oluyor? Hiç anlamıyorum.
Çok basit evlat. Kan tüm bedeni besler. Oradan oraya sürekli olarak oksijen, yağ, tuz, protein, vitamin, hatta hormon gibi maddeler nakleder. Ama aynı zamanda işi biten atık maddeleri karaciğerin temizleme fabrikalarına ve böbreğin dönüştürme atölyelerine gönderir.
Ayrıca yürüdüğümüz bu yolda sona yaklaştıkça kirlilik daha da artacak. Ha işte, şimdi anlıyor musunuz?
İtmeyin artık. Daha hızlı gitmenin imkansız olduğunu görmüyor musunuz?
Önceliklere saygı gösterin. Burası trafiğin yoğun olduğu bir yol.
Kimse yerlere çöp atmasın.
Dikkat, yol verin. Acil protein transferi. Yol verin lütfen.
Şekerler bu taraftan. İstikamet karaciğer. Evet, karaciğer. Hey siz kolesteroller, uzaklaşın hadi. Akışı bozuyorsunuz. Hey sen yukarıdaki. HLA kartını görebilir miyim lütfen? Hadi göster bana.
Ben bir adrenalin hormonuyum.
Acele et.
Kalbe gidiyorum. Kalp bu tarafta, öyle değil mi?
Evet, doğru yoldasınız. Kalp bu tarafta. Ama sanırım tüm trafik kalbe gidiyor. İlk kavşağa dek dümdüz ilerleyin. Oradan sola dönün. Sonra da atar damara çıkın. Sonra hayır, pardon atar damarlara. Evet, devamını orada sorun. Ben tam bilmiyorum, tamam mı?
Kalkış için yardım eder misiniz? Bir türlü harekete geçemiyorum.
Peki.
Ah! Biraz sert oldu ama teşekkür ederim.
Hey sen, HLA kartını göster.
Nasıl oldu hiç bilmiyorum. Kimliğimi yanıma almamışım. Evde kalmış. Ama uzağa gitmiyorum. Hemen şurası. İzin verin de geçeyim.
Demek kimliğini evde unutmuşsun ha? Bak sen şu işe. Ben bu şarkıyı çok dinledim. Pekala ahbap, burası hiç de sana göre bir yer değil, tamam mı?
Hayır, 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 hayır.
İnanamıyorum. Bu kadar yoğun trafiğin ortasında bir virüs var ama her şey yolunda. Siz de fark ettiniz mi?
Biz karbon fabrikasına gidiyoruz. Her zamanki gibi oksijen bırakıp organizmayı karbon gazından kurtaracağız.
İnanamıyorum. Burada her şey ne kadar kirli.
Bu yaramaz ufaklıklar da kim böyle? Suratlarından adeta kötülük akıyor.
Evet, öyle denebilir. Bunlar zehirli özler ya da toksik denebilir. Çok tehlikelilerdir. Biraz eğitime ihtiyaçları var, tamam mı? Ha, dur bakalım, buradan çıkmaman gerektiğini iyi biliyorsun. Karaciğere varmadan çıkamazsın. Yerinde kal. Onları salarsan bir anda tehlike saçmaya başlarlar. Pekala, şimdi biz de karaciğere gideceğiz, tamam mı? Hadi acele et. Pekala, karaciğere varmak üzereyiz. Yakında okulda yeniden eğitimden geçeceksiniz, tamam mı?
Yine mi? Sınıflarımız ağzına kadar dolu, artık öğrenci alamıyoruz.
Ben emirlere uyuyorum. Amonyum tehlikelidir. Kurallar gereği tüm amonyumlar yeniden eğitilmeleri için karaciğer okullarına nakledilir. Ve benim için kural kuraldır, tamam mı?
Ama hiç yerimiz yok. Bu ufaklıkları sakin tutmak imkansız. Neler oluyor?
O halde başka bir yere bakalım.
İşte bu güzel fikir. Başka bir hücreyi deneyin. Belki orada yer vardır.
Hayır hayır hayır. Asla olmaz. Hınca hınç doluyuz. Artık ne yapacağımızı bilemiyoruz. Evet, öyle.
Ya tamam, başka bir yere bakarım.
Sana iyi şanslar.
Kimse yok mu? Buraya dönüştürülmeleri için birkaç amonyum getirdim de.
Evet biliyorum. Elimizdekiler fazlasıyla yetiyor ama neyse ki birkaç boş yerimiz var. Hadi getirin onları.
Yaşasın okul. Artık çalışmamız gerekmeyecek.
Camları kıracağız.
Tahtayı karalayacağız.
Mürekkepleri yere dökeceğiz.
Hayır hayır, öğretmenin kafasına dökeceğiz. <laughs> Yaşasın. Harika, arkadaşlar geldi. Koşun. <laughs> Hadi. Böyle gelin. Hadi bu tarafa gelin. Burada sünger ve su var. Beni iyi izle. Hadi hop.
Hemen kesin şunu, yoksa cezalandırılacaksınız ve dönüştürülmeye karşı çıkarsanız organizmadan dışarı atılacaksınız.
Söyledikleri doğru mu dersin?
Sanmıyorum. Sayımız serbest bırakılamayacak kadar fazla. Bence bizi korkutmak istiyor.
Bu arada rahatsız olmana gerek yok. Bana inanabilirsin. Hadi al bakalım.
Amonyum bedendeki toksiklerdir. Ortadan kaldırılması için idrar yoluyla atılması gerekir.
Ben istemiyorum. İstemiyorum. Hayır. Bırak beni, bırak dedim, istemiyorum.
Sessiz olalım. Söylediklerimi tekrar edin. İdrara dönüşeceğiz ve daha uslu olacağız. Zarar vermeyeceğiz.
İktidara dönüşeceğiz. İktidara dönüşeceğiz.
Bu son uyarım. Şimdi hep birlikte idrara dönüşeceğiz ve daha uslu, daha az zararlı olacağız. Sayın Rektör, bu ne büyük şeref. Hoş geldiniz.
Rektör geldi. Şu anda kaderiniz onun ellerinde. Tam 3 saniyeniz var.
Oo, mükemmel, mükemmel. Bakıyorum çok iyi çalışmışsınız çocuklar. Aferin, aferin. Buraya karaciğer okuluna geldiğinizde birer amonyumdunuz. Yani disiplinsiz birer öz. Evet, kesinlikle öyle. Hatta birer toksiktiniz. Ama görüyorum ki çok iyi eğitilmişsiniz. Artık organizmada serbest kalma vaktiniz geldi. Şimdi tek tek gelip diplomalarınızı alın. Oo. Sen öndeki yaklaş. İşte üre diploman. Bununla organizmada rahatça dolaşabilirsin. Hadi sıradaki.
Ah, şuraya bak.
Aa, her yerde pislik var. Aa, biraz dikkat eder misiniz? Amino asitlerinizi kaybedeceksiniz.
Oo, bu da ne böyle?
Bu kadar çok atık olduğuna inanamıyorum.
Sabırlı ol genç dostum. Böbrekler hala uzakta olsa da karaciğere epey yaklaştık. Ve bu büyük fabrikaya ait atıklar bizi gitgide daha çok engelleyecektir. İşte şunlara bakın.
Kesin artık şunu. Trafiğe engel oluyorsunuz. Sayenizde işlerimizi yapamıyoruz.
Bu ne kadar da kötü kokuyor. Yaşadıklarımıza inanamıyorum.
Aa, evet, çok kötü kokuyor. Yine neler oluyor?
Bunlar üre. Organizmanın en başta gelen atığı. Büyük temizliğe kadar buna katlanman gerekecek.
Büyük temizlik mi?
Böbrekleri kastettim. Şu an fazla bir şey yapamayız. Hadi tak şunu.
Ama bunlar bizi zehirliyor.
Doğru ama fazla uzun sürmeyecektir. Yakında böbreklere varırız dostlarım. Büyük temizliği orada göreceksiniz. Böbrekler muhteşem organlardır.
Oh.
Filtre işlevi görürler. Bir tür elek, etki güçleri muhteşemdir. İnanabilirsiniz ama küçük bir sorun var.
Küçük bir sorun mu? Peki ne sorunu?
Bir sorun varsa mutlaka çözümü de vardır.
Böbrek dakikada 1 litreden fazla kanı filtreler ve bu çok düzenlidir.
Ne yani? Sorun olan bu mu? Sadece bu mu?
Ama kalp dakikada 5 litre kan pompalar. Şimdi anlamaya başladınız mı dostlarım?
Yani her 5 litreden 4'ü temizlenmiyor mu demek istiyorsun?
Peki bu durumda ne olacak?
Tüm kan temizleniyor ama bir anda değil. 4'te 1 şans söz konusu. Şu sağda gördüğünüz böbrek atardamarı, o yoldan gidelim yoksa temizlenmeden koca yolu boşuna tepmiş oluruz.
He, anlıyorum. Hadi herkes sağ tarafa.
Yavaş.
Aa, anladım, sessiz.
Aferin.
Nereye gittiğinizi sanıyorsunuz?
Evet, tabelalara dikkat.
Yolunuzu kaybetmiş olabilir misiniz sevgili akyuvarlar?
Hayır, biz börek için gelmiştik.
Yoksa böbrek olmasın?
Evet.
Evet, börek.
Benimle dalga mı geçiyorsunuz siz?
Pekala dostum, lütfen sinirlenme.
Bir böbrek, bir böbreğe gel birlikte böbrekçi böreği yapalım demiş.
Nereye gideceksiniz gidin, bilmek istemiyorum.
Ha?
Oh. <laughs> Her şey yolunda. <laughs> İşte böbreklere giden kanın izlediği yol. Ya şu böbrek ne muhteşem bir fabrika. Kanı temizler, atıkları eler, <laughs> toksinleri atar, idrar üretir. Ne fabrika ama. Gerçek bir fabrika gibidir. Ve bu muhteşem fabrika her bir böbrek için 1 milyon aktivite gerçekleştiriyor. 1 milyon. İnanabiliyor musunuz? Dikkat, şimdi zorlu bir şeye yaklaşıyoruz. Çok sıkı tutunmanız gerek.
Yani bizi havalandıracak bir şey mi? Luna Park'taki oyuncaklar gibi mi?
Hayır ama heyecanlanabilirsiniz. Flokulus'tan geçerken dikkatli olun.
Flokulus mü?
Evet.
Bu biletle bir tam tur atma hakkımız var, fazlası değil. Bu yüzden dikkat, çok sıkı tutunun.
Ben hiç böyle bir şeye binmemiştim. Başım döner diye çok korkuyorum. Ben binmesem çıkışta sizi beklesem olur mu?
Hayır, merak etme. Ben seni tutmak için her zaman yanındayım.
Büyük temizlik işte burada başlıyor. Çıkınca ne kadar hoş bir şey olduğunu göreceksiniz.
Evet ama çıkmadan öncesi çok hoş olmayabilir.
Hayır hayır, çok eğlencelidir. Biz yaşlı alduvarlar bu çarktan defalarca geçtik. Göreceksin. Hadi.
Pekala, karar verdiniz mi? Sırada bekleyenleri görüyorsunuz.
Acele edelim.
Ay, ay, aa.
Ne kadar zevkli değil mi?
Hayır, çok hızlı gidiyor. Başım döndü.
Çok iyi temizlenmemiz gerek.
Aa.
Dikkat, sıkı tutun.
Aa.
Hadi daha hızlı gösterelim şunlara.
Gerçekten zevkliydi. Çok eğlendim.
Tekrar binelim mi?
Bende jeton kalmadı.
İttirip harekete geçirebiliriz.
Yerinizde olsam bunu hiç düşünmezdim. Artık çıktınız. Tekrar binmeniz için organizmada tam bir tur atmanız gerekiyor. <laughs> Hadi yaylanın bakalım.
Yine mi yürüyeceğiz?
Evet.
Evet, filtrelemenin ilk aşaması tamamlandı. Sence şefe haber verelim mi?
Gerek yok. Gördüğün gibi çok meşgul. Yani yine düşünüyor. Hem böbrekler tamamen otomatik çalışır.
<laughs> Harika. Bakın ne kadar da temiz olmuşuz.
<laughs> Böbrek harika bir organ değil mi?
Peki her şeyi temizler mi?
Her şeyi temizler. Bizim işimiz bitti ama geri kalan tüm atıklar başka şeylere dönüştürülecek. Organizmanın ihtiyacı olan daha çok şey var. Bu maddelerin %99'u organizma için yeniden dönüştürülecek, ayıklanacak ve temizlenecek. Geriye kalan %1'lik kısımda idrar yoluyla dışarı atılacak.
<laughs> Biraz başım döndü. Peki şimdi nereye gideceğiz?
Şuradan kalbe doğru gideceğiz. Daha sonra oksijen almak için akciğere varacağız. Oksijen
Su rezervleri bu taraftan, acele edin hadi. Tuz rezervleri böyle gelsin. Tuzlar bu tarafa. Ha, diğer taraftan, diğer taraftan beni duymadınız mı? Yavaş, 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 yavaş.
Peki bunlar ısırır mı?
Yine başlamayalım lütfen.
Ben bir süre önce bu büyüklükte bir tane yakalamıştım.
Şeker toplayın.
Su toplamak için görevli hormonları hemen serbest bırakın. Acilen. Hah, bu da ne böyle? Ha, evet, tuz için aldosteron hormonlarını serbest bırakın. Su rezervleri bu taraftan, acele edin hadi. Tuz rezervleri böyle gelsin. Tuzlar bu tarafa. Ha, diğer taraftan, diğer taraftan beni duymadınız mı? Yavaş, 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 yavaş.
Peki bunlar ısırır mı?
Yine başlamayalım lütfen.
Ben bir süre önce bu büyüklükte bir tane yakalamıştım. İnanamayacaksınız ama gerçekten şu kadar büyüktü. Kocaman. Bana inanıyorsunuz değil mi? Sanırım ondan 200 kilo kalori çıkardı. 200.
Ne yapma dostum, her zaman abartıyorsun. O kadar büyük olması imkansız. Ama ben az önce senin anlattığına benzer bir tane yakaladım. Biliyor muydun bunu?
Ha işte geliyor, geliyor. Yakaladım, yakaladım. Geliyor. Hadi gel oğlum, çık oradan. Ne kadar büyük olduğunu göreceksiniz.
Marius'un şansına inanamıyorum. Bir tane daha yakaladı. Hey, onun hemen ölçülmesini istiyorum.
Şunun yakaladığı şeyi görüyor musunuz?
<laughs> Hey. Bakıyorum bu fazla hoşuna gitmedi.
Tamam, önceki o kadar büyük değildi aslında ama yine de fena değildi. Yani 50 kilokalori çıkardı. Hatta 60 desem de yeridir. Ya da 70 bile olabilir.
Aa, aa.
Denizde biri var. Şu tarafa bakın. Denizde biri var.
İmdat!
Denizde biri var.
İmdat!
Denizde biri var.
İmdat!
Kaptan, kaptan, denizde biri var.
Ne diyorsun sen?
Denizde biri var dedim.
Ha, ne var dedin?
Biri, yani bir canlı. Şu tarafta. İmdat diye bağırıyor.
Ne? Ne? Ama bu bir al yuvar. Burada ne işi var? Bu hiç normal değil. Hatta tehlikeli olabilir. Böbrekte al yuvarlar. Ha, çabuk olun, onu kurtarmalıyız.
Hemen kaptan.
Neden bekliyorsunuz? İdrarda al yuvar olmaması gerekiyor. Hemen kurtarın. Hemen.
Evet tamam. Sıkı tutun. İyi gidiyor. Kurtulacaksın.
Hadi acele et biraz.
İşte oldu. Artık kurtuldun. Peki ama senin burada ne işin var bakayım?
Ha, pekala ufaklık, daha iyisin değil mi? Nasıl oldu da hala böbrektesin? Senin çoktan kan dolaşımında olman gerekirdi.
Arkadaşlarımla oynuyordum. Sonra birden düştüm. Ve kendimi burada buldum.
Anladım, bu bir kaza. Bu tip durumlar yaşanınca idrarın rengi hemen değişir ve kırmızıya döner ve bu aynı zamanda alarm sinyalidir.
Benim için sorun değil. Arkadaşlarla kana geri dönebilirim.
Elbette ufaklık, elbette. Seni bir sonraki teslimatla bırakacağız. Burada vücuda ihtiyaç duyduğu her şeyi toplarız. Su, tuz, şeker, enzim. Sonra da onları kullanmak üzere kana göndeririz. Geriye kalan atıklarsa idrarla birlikte sınır dışı edilir ufaklık, tamam mı? İşte bu kadar. Tehlikelidir ama geçerken de çok acıtırlar.
Ha, peki sonra ne oldu?
Sonra her şey düzeldi. Böbreğin işlevi çok önemlidir. Hem atıkları temizler hem de vücuda ihtiyaç duyduğu maddeleri sağlar. Gel sana göstereyim evlat. Kana gidecek suları serbest bırakın. Kana gidecek tuzları serbest bırakın. Sonra...
Aa.
Sonra?
Sonra atıklar bir araya geldi ve böbrek tıkandı. Çok acı veriyordu, hem de çok.
Peki sonra?
Atıklar geçemezse bu çok tehlikelidir ama geçerken de çok acıtırlar.
Ha, peki sonra ne oldu?
Sonra her şey düzeldi. Böbreğin işlevi çok önemlidir. Hem atıkları temizler hem de vücuda ihtiyaç duyduğu maddeleri sağlar. Gel sana göstereyim evlat. Kana gidecek suları serbest bırakın. Kana gidecek tuzları serbest bırakın. Hadi biraz daha çabuk olun.
Emredersiniz kaptan. Şeker de istiyor musunuz?
Evet hadi.
Neşeyle verim hayat. Hayat, hayat, hayat.